Saat kaç? İyi, kırk beş dakikayı bitiririm ben bunları. Acaba biber ekledim mi ben buna ya?
Bence eklemişsindir.
Ya ne yapıyorsun? Sapık!
Dur, dur, dur. Şşt, şşt, şşt. Firuze dur, benim, benim. Bir sakin ol, benim Hakan. Sakin, dur ya.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Aklım çıktı.
Omuzum çıktı benim de maşallah, elin ağırmış ha.
Sen bir daha yap. Bir daha yap aynı şeyi. Bak ben ne yapıyorum sana.
Ne yapmışım ben ya? Ne yapmışım? Seni sevmekten başka ben ne yapmışım? Ya ben senin aşkından serseme döndüm, serseme. O yüzden böyle saçma sapan şakalar yapıyorum ben. Güzelim, sen çok korktun mu?
Korktum. Korktum tabii. Ne öyle arkamdan geliyorsun gizlice?
Tamam, sana söz veriyorum. Bir daha öyle arkandan gizlice gelmeyeceğim. Saçlarını koklamayacağım, söz. Ee, sen beni niye çağırdın? Ne konuşacaksın benimle?
Ha.
Ha.
Gel. Gel sen şöyle otur.
Hı.
Ben şu börekleri halledeyim. Hemen gelip konuşacağız, tamam mı?
Ama bir öpseydin.
Hayır.
Böyle baktığına göre konu belli. Yani aile meselesini konuşacaksın, değil mi?
Evet. Yani Hakan böyle bir durumda, böyle bir zamanda ailenle küs kalması gerçekten çok üzücü.
Firuze, bu konuda neden bu kadar ısrarcı davrandın gerçekten anlamıyorum.
Ya Hakan kardeşinle barışmanı istemem nesi tuhaf?
Tamam, bu tuhaf olmayabilir. Ama bana hiç hak vermiyorsun Firuze. Ben kararımda kesinim. Aylin o adamla görüşmeye devam ettiği sürece bizim aramız düzelmeyecek.
Hakan babanı da mı düşünmüyorsun? Ha? Ya siz o gün tartıştınız diye adam üzüntüsünden kriz geçirdi ya, kriz.
Bunu biliyorum. En az babamı ben de senin kadar düşünüyorum. Ama bu iki konu farklı. Babam üzülmesin diye kardeşimin hata yapmasına göz yumamam ben.
İyi ama...
Bak lafımı kesme bir dakika, benim lafım daha bitmedi bak. En garibi ne biliyor musun? Ya en başından beri sen bu adamı sevmiyordun. Sonra ne oldu, bir anda tavrın değişti. Benim bilmediğim bir şey mi var?
Bilmediğin ne olabilir ki yani?
Bence de öyle ama bu konuda bir anda karar değiştirdiğin için tuhafıma gidiyor.
Hakan ben kararımı falan değiştirmedim. Benim tek derdim Muzaffer Bey'in artık üzülmemesi.
Bak Firuze, yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Ya beni dinlemeden ikna etmeye çalışıyorsun. Yalan mı? Ya Firuze, en başından beri bu adama güvenmeyip yeni doktor bulmaya çalıştın. Şimdi onların birlikte olmalarının sesini bile çıkarmıyorsun.
Ya ben zaten başından beri onaylamıyorum ki yani onların ilişkisini.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Sen onların en başından beri birlikte olduklarını biliyor musun?
Hakan bak nasıl göründüğünün farkındayım ama...
Biliyordum. Neden benden sakladın Firuze?
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani söyleyemedim. Ama bak ben ailenin Levent'ten uzak kalması için elimden gelen her şeyi yaptım. Gerçekten yaptım. Bak ikisiyle de gidip konuştum ayrı ayrı ama başarılı olamadım. Ne bileyim Hakan yani benim için de kolay değildi ki sana söylemek.
Ne demek benim için de kolay değildi ya? Daha mı iyi oldu böyle? Ya gelip benimle konuşsaydın belki bunlar olmazdı Firuze.
Benim için de zordu yani işte. Sanki aileni tanımıyormuşsun gibi konuşuyorsun Hakan. Ne oldu? Bak sen de öğrendin. Ne oldu? Ne değişti yani? Bütün sorunlar ortada duruyor. Olan Muzaffer Bey oldu. Adam kriz geçirdi yani.
Yeter Firuze. Bak yeter. Hem benden bir şey saklıyorsun hem üste çıkmaya çalışıyorsun. Böyle konuşarak bir yere varamayız biz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.